Ya biz bunları sabah götürsek olmuyor muydu? Niye gece vakti götürüyoruz ki?
Olmaz. Götürelim sıcak sıcak yesin işte insanlar. Ayrıca bu benim ilk aşurem. Babam beğenecek mi acaba?
Babama vermeden önce ben bir tane denese miydim acaba çeşnici başı olaraktan? Hani nasıl olsa benim mide senin yemeklere alışkın. Adamcağız hastanelik etmiyor şimdi.
Bir lokma bile vermeyeceğim sana.
Yerim ki ben. İlla ki yerim. Gül suyu koydun mu buna?
Gülsü güllece konur.
Aferin. Seni test ettim. Buna zaten yarma konur, fasulye konur, nar konur. Tercihen mesela kuru üzüm, kuş üzümü.
Koy abicim, koy tezgahı içeri.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Ben yoruldum hayat, gelme üstüme.
Şunlara bak ya. Bunların her biri servet eder. Kaynağı bulduk lan. Kapat kapat, dur dur. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Selam, sağ ol.
Söyle paralar nerede?
Ne parası evladım?
Sana söylüyorum, paralar nerede? Kasa yok mu burada? Arkadaşlar bakın buraya.
Kimsiniz siz ya?
Recep abi, buyur aşure.
Oo, sağ ol Şevkat. Allah kabul etsin. Çok da güzel gözüküyor.
Eyvallah. Eyvallah abi, sağ olasın. Ee, badem falan var, kalite aşure. Kasesini sonra yıkar verirsin.
Olur, olur.
Afiyet olsun.
Ha, sağ ol, sağ ol. Teşekkürler, sağ ol.
Aa, babam arıyor.
Ha.
Efendim babacığım?
Bizi uğraştırma, öldürürüm seni.
Baba?
Araştırın, etrafa bakın. Nerede bu kasa?
Allah kabul etsin.
Afiyet olsun. Kasesini sonra yıkar getirirsin, tamam.
Tamam, tamam.
Ne oluyor ya?
Ba Ba Şevkat bir şey oluyor. Babamın yanında birileri var. Tehdit ediyorlar.
Ne diyorsun? Dur, dur, dur.
Koş, koş!
Tamam, sakin ol. Dur.
Ne oluyor oğlum?
Olay var, gel, gel, gel.
Ne oldu? Ne oldu?
Söyle paralar nerede? Söyle paralar nerede?
Şevkat polisi ara, ben kapatamıyorum telefonu.
Eğilin, eğilin.
Alo Devrem, Bağlat çarşı merkezdeyiz. Ee, antikacıda bir e, şüpheli durum var. Vallahi işte soygun, gasp, darp, cinayet her şey olabilir. Çabuk, çabuk, çabuk ekip gönder Devrem.
Şevkat, vururuz falan diyorlar ya.
Sakin ol.
Şeva, dalalım içeri, ağzını burnunu kıralım hepsini ya.
Sakın, sakın ses yapma. Selo, sen koş bana hemen bir çanta bul gel. Koş, fırla.
Aa, Seval'in çanta duruyor, alıyorum geliyorum hemen. Dur. Öyleyse benden günah gitti.
Evladım sakin ol.
Kendin söyleyecek misin yoksa biz zorla mı öğrenelim?
Evladım, Türkçe konuşuyorum. Kasa yok, para yok.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Oğlum ne yapayım, çantayı getiriyorum.
Bana bakın, hiçbir şey yapmayın tamam mı? Hareket etmeyin. Burada beni bekleyin, benden işaret bekleyin. Tamam. Ee, Cevdet Bey, geçen günkü antikaların parasını getirdim.
Şansa bak lan. Paracıklar kendi ayağıyla geldi. Aç kapıyı, aç gel içeri.
Merhaba. Merhaba. Ya kolay gelsin. Ne oluyor? Silah milah hayırdır ya?
Kovboyculuk oynuyoruz. Sen de oynamak ister misin?
Vallahi ya ben çocukken hep kovboyculuk oynardım ya. Çok severim ya. Ama işin garibi ben genelde hep Kızılderililerin tarafından olurdum yani. Sen hoş!
Dur yapma!
Korku, korkacak bir şey yok. Korkacak bir şey yok.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
İzninizle beyefendinin ifadesini alacağım da.
E, tabii.
Olay nasıl oldu Cevdet?
Şimdi
Bak sabah bana müdahale ettirmemiştin ama söz konusu baban olunca kayıtsız kalamadık. Koştuk geldik. İşte benimki de o hesap. Yani mevzu ceza kesmek değil. Yapabileceğim bir şey varsa yaparım. Vatandaşlık görevidir bu.
Haklısın. Tamam yani ben yanlış düşünmüşüm. Zaten ben seni ne kadar beladan uzaklaştırmak istesem de gelip daha büyük bir bela buluyor bizi. Ya aklıma geldikçe içim sıkışıyor hala. Babama bir şey olsaydı.
Yavrum bak, şu hayatta herkesin bir ayarı vardır. Misal sen benim ayarımla oynayınca sanki kozmik düzene müdahale ediyorsun. Yani dersini alması gerekenler alamıyor, sistem iyice karışıyor.
Tamam.
Ben artık senin ayarlarınla oynamayacağım. Ben zaten seni böyle sevdim. Seni değiştirmeye çalışmayacağım.
Ya iddia bitti mi? Artık evlenebilir miyiz?
İddia bitti de ortada henüz bir evlilik teklifi yok.
Ha o kolay ya. İki dakikalık iş.
O öyle kolay değil artık. Ben bu evlilik teklifini çok bekledim. Eğer benden evet cevabı almak istiyorsan böyle aklımı başımdan alacak bir evlilik teklifiyle gelmen lazım. Çıta yükseldi yani.
Ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.